Tarih bin dokuz yüz on beş, Mart'ın on sekizi. Cihan bir olmuş. Çanakkale Boğazı'nda toplanmıştı sanki. Çelikten zırhlılar ölüm kusmaya gelmişti. Metal bir fırtına yaklaşmıştı. Garbın afakını sarmıştı çelik zırhlı duvar. Ama bilmedikleri bir şey var. Onları bekleyen iman dolu, vatan sevdası dolu göğüsler, gönüller, bedenler, yiğitler. Zaman yavaşladı. Ecdadından aldığı güçle bir kahraman tüm heybetiyle meydana çıktı. Yükü ağırdı. Ama onun yiğitliği karşısında o yük sanki eridi. iki yüz on beş kiloluk koca mermiyi sırtladı Balıkesir Havranlı Seyit Ali. Cüssesi gibi yüreği de kocamandı. Mermiyi topa yerleştirdi. Kulakları sağır eden bir ses. Bir hengame. Ocean zırhlısı isabet aldı. Bu atış bir milletin umudu oldu. Mehmetler tek yürek olup yendiler korkuyu. Püskürttüler yenilmez denilen orduyu. Bu yiğit askerin imkansız denileni başarması kulaktan kulağa duyuldu. Bir ülkenin kaderini belirleyecek kararlar alacak olan Mustafa Kemal, onun gibi savaşın kaderini değiştiren bu kahramanla tanışmak istedi. İki kahramanın ilk karşılaşmaları Çanakkale'de gerçekleşti.
Seyit Ali sen misin?
Emret kumandanım.
Nasıl kaldırdın o koca mermiyi?
Allah'ın izniyle oluverdi kumandanım.
Maşallah. Komutanlarının verdiği hiçbir mükafatı kabul etmemişsin. Neden?
Bu işin mükafatı ödül mü olurmuş kumandanım? Ben ne ettiysem vatanım için ettim kumandanım.
Mustafa Kemal kahraman Seyit Ali ile gurur duydu. Yanındaki gümüş tütün tabakasını hediye etmek için koca Seyit'e uzattı.
Al, bu benden sana bir hatıra olsun.
Alamam kumandanım.
Almam dese de paşanın ısrarına dayanamadı Seyit. Bu büyük komutandan bir hatıra kalsın diyerek tabakayı aldı.
Bu iki tepe arasındaki mesafe ölçtü. Ölçtük komutanım.
İtilaf güçleri denizden geçemeyeceklerini anladıkları Çanakkale'ye dünyanın dört bir yanından topladıkları askerlerle çıkarma yaptılar.
Yüz arş.
Deniz Harbi acımasız bir çıkarmaya dönüştü. Her siperde bir can, bir yiğit, bir Kınalı Mehmet. Kahramanlar bitmez. Her asker birer kahramana dönüşür. Çanakkale geçilmez. Kurtuluşa ışık tutar. Harp bittikten sonra Seyit evinin yolunu tuttu. Evine dönmek için günlerce yol yürüyen Seyit'in bedeni yorgun, yüreği evinin sıcaklığına kavuşma telaşındaydı.
Ya Allah bismillah.
Koca Seyit, karısının başka biriyle evlenmiş olabileceğini düşündü. Evine yaklaşamadı. Ormancılık günlerinden kalma alışkanlıkla kandil yakıp döndüğünün haberini verdi.
Eşi Seyit'i karşısında görünce şaşırdı. Çünkü onun savaşta öldüğünü zannediyordu. Seyit'in yüreğini ferahlatan cevabı verdi. Evlenmemişti. Yanındaki kız çocuğu Seyit savaşa gittiğinde onu tanımadan büyüyen kendi çocuğundan başkası değildi. Sanki bir savaşın kaderini değiştirmemiş gibi hiç bahsetmez başından geçenleri Seyit Ali. Balıkesir, Havran, Manastır'da bulunan köyünde yaşamaya, savaştan önce olduğu gibi çobanlık yapıp, odun kesip ailesinin rızkını kazanmaya devam eder. Yıllar böyle geçer ama Gazi Mustafa Kemal geçmez Seyit Ali'den.
Nasılsın asker?
Zevcesi Latife Hanım'la birlikte Kuvayi Milliye şehri Balıkesir'e ziyarete gelen Mustafa Kemal Paşa, savaşın seyrini değiştiren kahraman asker Seyit Ali'yi yıllar sonra yeniden görmek ister.
Seyit Ali'yi bulup getirin bana. Yahu siz Seyit Ali'yi nasıl tanımazsınız? Milletler kahramanlarını tanımalıdırlar. Bana gidip Seyit Ali'yi bulun hemen.
Emredersiniz paşam.
Bulduk efendim. Ali Manastır köyünde yaşıyor. Abdurrahmanoğlu Ali. Seyit Ali.
Kayıtlar incelendikten sonra Seyit Ali'nin hangi köyde yaşadığı bulunur ve hemen jandarmalar yola koyulur.
Seyit Ali'nin evini bulan jandarmalar kapıyı çalarlar. Kapıyı açan eşi korku dolu gözlerle bakar. Çünkü evinin direği Seyit Ali'den ayrı düşmek istemez. Jandarmalara Seyit'in çobanlık yaptığını, ne zaman döneceğini bilmediğini söyler.
Seyit Ali! Ali neredesin? Ali neredesin? Seyit Ali! Seyit Ali neredesin? Şu tarafa bakalım.
Seyit Ali ormandan dönerken evin önünde bekleyen jandarmaları fark eder. Kendisini tutuklayacaklarını zanneder. Evine doğru tedirginlik içinde yaklaşır.
Neredesin Seyit Ali? Sabahtan beri seni arıyoruz.
Suçum neymiş ki benim?
Bir suçun yok. Mustafa Kemal Paşa gelmiş. Seni görmek ister. Hadi acele et. Paşamızı bekletmeyelim.
Seyit Ali'nin tedirgin yüzü güler. Dünyalar onun olur. Bir kahraman onun gibi bir başka kahramanı görmek için beklemektedir.
Paşa bekletilir mi lan hadi.
Jandarmalar koca Seyit'i köyünden alıp kaymakama götürürken Seyit Ali'nin gönlünde büyük komutanla buluşacak olmanın heyecanı vardır.
Oo Seyit, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Seyit Ali'nin üstü başı yıpranmış, bedeni çalışmaktan bitap düşmüştür.
Kaymakam bu şekilde paşanın karşısına çıkarmak istemez koca Seyit'i. Ona kendi dolabındaki kıyafetlerden birini verir.
Tut bakayım. Hadi bakalım. E hadi.
Hey gidi koca top mermisini yüklenen, koca zırhlıyı batıran Ali. Kahraman Seyit Ali. Hoş geldin.
Hoş bulduk paşa.
Geç otur hele. Rahatına bak. Ne içersin? Çay, kahve?
Estağfurullah paşam, zahmet etmeyiversin.
Çanakkale gazisi bir kahramanı ağırlarım ben. Ne zahmeti? Bize kahve getirsinler.
Çağırdığını işitiverince öyle mutlu oluverdim ki koşturuverdim hemen. Dedim kumandanım beni unutmamış.
Senin gibi bir kahraman unutulur mu hiç? Çok yakışıklı olmuşsun maşallah.
Kaymakam Bey verdi. Kendi dolabında. Ödünç emme. Hem senin karşına öyle köylü gibi.
Ne varmış köylü halinde? Köylü başımızın tacıdır. Hele sen hem başımızın hem gönlümüzün. Onu bunu bırak hele sen. Nasılsın? Ne iş yapıyorsun?
He. Ayıptır demesi, köylünün hayvanı güdüveririm. Keçi çobanlığı yapıveririm. Ormanda ağaç kesiveririm. Odunları kömür yapıveririm, satıveririm.
Onca zorluğa rağmen Seyit Ali, Mustafa Kemal'in hediyesi gümüş tabakaya gözü gibi bakmıştır. Mustafa Kemal tabakayı görünce bir kere daha gurur duyar.
Harpten sonra maaş bağlamadılar mı sana?
Maaş. Ee, sağ olsunlar dediler ama.
Ama ne? Bağlamadılar mı yoksa?
Yok paşam öyle değil. Allah razı olsun. Bağlayıverelim dediler. Ama ben şey etmedim.
Ne etmedin?
İstemedim paşam.
Bu maaş sana ananın ak sütü gibi helaldir. Görürüm ki halin vaktin iyi değil. Bu böyle olmaz Ali. Sana kahramanlıklarının mükafatı olarak bir maaş bağlatalım ha? Ne dersin?
Ben bir bede bekleyivermem. Bugün olsun. O koca memi koyuverelim sırtıma ben. Benim sancağım dalgalansın. Vatanım var oluversin. O bana yeter.
Mustafa Kemal, Seyit Ali'nin cevabıyla daha da gururlanır. Anadolu insanının mertliği, zor durumda olsa bile vatana yük olmak istemeyişi onu derinden etkiler.
Peki Seyit Ali. Maaşı kabul etmedin. Benden bir isteğin var mı?
Ben ormanda ağaç kesiveririm. Odunları kömür yapıp satıveririm. Hani şu golcüler bana
Anladım Seyit Ali. Anladım. Bana kaymakamı çağırın. Kahraman Seyit Ali, vatanı için nice fedakarlıklar yapmış bir kahramandır. İsteğini yerine getirin. Kolcular ona rahatsızlık vermesin.
Emredersiniz efendim.
Sizin gibi kahramanlar olmasaydı biz bir hiçtik. Sağ ol. Havranlı koca Seyit Ali. Sağ ol.
Asıl sen onu vermeseydin biz hiçtik paşam. Sen sağ ol.
Bize fedakarlıkla dolu bir an ve kocaman bir vatan bırakan iki kahraman. Cumhuriyetimizin ikinci asrını yaşarken onlar kalbimizde ve fikirlerimizde hep sağ olacaklar. Aynı ruhla sonsuza kadar yaşayacaklar. Sağ ol atam.
Çanakkale yangın yeri, Boğaz'da düşman gemileri. Çanakkale yangın yeri, Boğaz'da düşman gemileri. Bilmezler ki bir Selanikli savaşmayın ölün dedi. Bilmezler ki bir Selanikli savaşmayın ölün dedi. Cephede binlerce yiğit, kimi gazi kimi şehit. Cephede binlerce yiğit, kimi gazi kimi şehit. Mermi sırtladı bir ümit, odur Havranlı koca Seyit. Mermi sırtladı bir ümit, odur Havranlı koca Seyit.
Kazanıldı şanlı zafer, karşılaştı iki yiğit asker. Kazanıldı şanlı zafer, karşılaştı iki yiğit asker. Seyit Ali, Mustafa Kemal, emanettir bize vatan. Seyit Ali, Mustafa Kemal, var ol vatan, sağ ol atam. Seyit Ali, Mustafa Kemal, var ol vatan, sağ ol atam.